Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Babam bana bir oyuncak almış, hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar Elif'e bugün sürpriz bir oyuncak aldım. Şimdi kutuyu beraber açacağız ve beraber oynayacağız. Bu kadar ipucu verebilirim. Beraber oynayabileceğimiz bir oyun. Bakalım içinden ne çıkacak?
Ama iki kişilik.
İçinden ne çıkacak? Hadi açalım da görelim.
Açayım mı?
Aç çabuk, aç aç aç.
Fiyonunu çıkarttım ki diyor. Fiyonunu ayrıca atarım çöpe.
Çabuk aç. Merak ediyorum. Pembe bir ambalaj yaptırdım.
Ne?
Senin rengi sevdiğin renkte pembe değil mi?
Evet. Mavi de zaten erkek rengi baba.
Görünüyor mu birazcık?
Acaba
Ta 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 tam. Arkadaşlar Elif'e Tumbling Monkeys aldım.
ta, tam bir monkey.
Yani düşen maymunlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Hadi yardım edeyim. Ver bakalım.
Tam bir monkey.
Bakın arkadaşlar, böyle bir kutu oyunu. İçinde bir sürü maymun var.
Yani düşen var.
İki kişiyle oynanıyor. Hatta dört kişiyle de oynanıyormuş. Bakalım kutunun içinde neler var. Ve oynaması nasıl bir oyun. Hep beraber bakalım. Açmana yardım ediyorum.
Ben açabilirim.
Şuradaki bant, bantları şey alayım senin için. Sonrasında sen halledersin zaten. Galiba yaptım. Çıkar bakalım içinden neler çıkacak. İçinden neler çıkacak bakalım.
Bunun kurulumu var.
Aa, dağınık içinde. Güzel. Başka ne var? Tepesi de çıktı. Renkli çubuklarımız var.
Ağacımız.
Evet, ağacımızın parçaları var.
İki parçaya taktık.
Renkli çubuklarımıza bakalım mı? Kaç renk varmış?
Ben nerede bakayım?
Yeşil, pembe ve turuncu var. Ne var başka içinde? Bir de zar var arkadaşlar ama renk zarı bu. Bir de şurada gördüğünüz gibi maymunlar var.
Herhalde şöyle atalım.
Onları oradan kurtaralım.
Onun şeyi de var. Kullanma kılavuzu.
İçinden çıktı mı?
Evet.
Süper. Şimdi okuruz hızlıca. Ondan sonra oynamaya başlarız. Maymunlar geliyor, hazır mısın?
Evet. Yere de düştüler.
İçinde kaç tane maymun var?
Yere düştüler.
Aa, birkaçı kutuya sıkışmış. Onları da bir kurtarayım.
Yere de düştü.
Bakıyorum. Burada başka kalmadı. Kutu kenarda dursun. Arkadaşlar maymunları da kurtardık. Evet, maymunlarımız da burada.
Böyle mi yazacağız?
Bakın. Maymunlarımız da burada. Hadi şimdi bunu kuralım.
Hadi şimdi bunu kuralım.
Ben kurarken sen bunu yaparsın bana.
Bakayım. Sen bunları tak birbirine bakalım.
Bu düşmeyecek gibi değil ki maymunlar.
Ben de çubukları ayarlayayım. Öyle değil, ters oldu. Bence onları birbirine tak önce.
Yok önce böyle.
Ben de orada çubukları çıkarayım. Arkadaşlar ben de çubukları çıkarıyorum. İkisini birleştirseydim daha kolay olurdu Elif. Elif, önce birbirine birleştir babacığım ikisini. Beni dinle. Çıkar onu oradan. Evet. Önce onları birbirine birleştirirsen sonra takması daha kolay olur. Evet arkadaşlar. Hazırlıyoruz şimdi. İlk defa açtık kutuyu. Bakalım nasıl eğlenceli bir oyun. Şunları da koparalım. Yardıma ihtiyacın var mı? İstersen ver ben takayım. Ben çünkü turuncu çubukları hallettim. Ver bakalım.
Şurada da pembeleri yap.
Ver bakalım nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar şöyle.
Baba yeşilleri yapıyorsun.
Şöyle birbirine de geçiriyoruz bunları. Evet işte böyle birincileri geçirdik. Her katı böyle birbirine takacağız. Birazcık zorladı bizi ama hallettik.
Zor.
Hallettik bence. Şu an maymunların ağacını hazırlıyoruz sanki, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Neden inatçılık yapıyorsun girmemek için acaba? Şimdi onları da hallettikten sonra şu tarafını da bir takalım. Ondan sonra bakalım bizi nasıl bir eğlence bekliyor.
Ben takacağım ama. Ama.
Süper. Burayı da hallettik. Burayı da hallettik. İyice birbirine geçsinler. Burayı da kontrol edelim. Hazır. Takabilirsin bunun ayağına. Ben de pembe çubukları halledeyim. Pembe çubuklar daha kolay kopuyor. Şanslıyız.
Ee, bu birkaç tanesi girdi ama bir tanesi girmedi.
Her renkten on tane çubuk varmış şimdi. Ver ona da yardım edeyim.
Ben bunu yaparım zaten, kolay.
Yani onu sen takarsın artık değil mi? Arkadaşlar şunu da halledelim. Niye öyle zannetmiştim?
Çıkartma yerini en çok az düşüren önce ama
Evet, ağacın altı hazır. Ağacın tepesini takar mısın?
en tepeyi mi?
Evet. Ben de yeşil çubukları çıkarayım. Bakalım nasıl eğlenceli bir oyun bizi bekliyor. Yeşil çubuklar da hazır. Oldu mu olmadı mı? Oldu sanki.
Oldu. Oldu oldu.
Evet oldu. Evet arkadaşlar çubuklar hazır.
İyi de nasıl sokacağız biz bunları?
Şimdi pembe çubuklar da hazır. Maymunlarımız da burada hazır bakın. Maymunlar da burada bekliyor. Elif başladı ve çubukları takmaya.
Biz bunu nasıl yapacağız baba?
Bilmiyorum ki okumamız gerekecek.
Bence yanlış yaptık.
Hayır, doğru yaptık bence. İşte içinden bir kitapçık çıkıyor arkadaşlar. Ben şimdi onu okuyacağım size. Bakalım oyun nasıl oynanıyormuş.
İçine de falan girmesi gerek. Reklamlarda öyle çünkü.
Türkçe var mı yoksa İngilizce mi okumalıyız sence? Hemen bakıyorum. Bakıyorum. Evet, Türkçe var arkadaşlar. Bakın. Oyunumuzun adı Maymunlar Düşmesin.
Maymunlar düşün.
Tumbling Monkey. Amacımız maymunları ağaçtan aşağı yuvarlanmadan renkli çubukları ağacın gövdesinden çekmek.
Jumper on the maymun şey.
Oyun sonunda en az maymunu düşüren oyuncu kazanır. Anladın mı bunu Elif?
Yo.
Ağaçtaki tüm deliklere renkli iki çubuğu gelişigüzel yerleştirin. Maymunları yukarıdaki delikten aşağıya bırakın. Düşen maymunları yeniden ağaca çıkarın. Hadi gel yapalım. Önce çubukları, ama biz o maymunları dizmeyeceğiz ki.
İyi de bu zor.
Çubukları böyle böyle dolduracağız. Maymunları sonra üstünden aşağı atacağız.
Aa.
Hadi yardım et. Al pembe çubukları.
Neden üstünde yapacağım?
Evet, hadi şimdi maymunları yukarıdan aşağıya bırak bakalım tek tek. Yani hayır, önce maymunları ağaca atacağız.
Önce zarı çevir.
Oyunun kuralı öyle. At maymunları ağaca. Hepsini doldur doldur doldur. Avuç avuç avuç, avuç fırlat.
Bak.
Bakın arkadaşlar, maymunlar ağaca takılmaya başladı. Şöyle dolduracaksın bak. Alacaksın bir sürü maymunu. Yukarıdan aşağıya doldur. Onlar düşerken zaten takılacaklar. Gelişi güzel doldur. Tamam. Dursunlar onlar orada. Evet arkadaşlar, maymunların hepsi ağaçta şu anda.
İyi de nasıl olacak bu?
Hadi oynayalım. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Hı hı.
Arkadaşlar oyunun kuralı hep aynı. Ben bu oyun kurallarını hiç sevmemeye başladım. Bakın ne yazıyor. Yaşı en küçük olan oyuncu oyuna başlar diyor. Hep Elif başlıyor oyunlara bildiğiniz gibi.
Cin gözüne de
Evet, Cingöz'ün de öyleydi. Yaşı en küçük olan oyuncu oyunu başlar. Sıradaki oyuncu zarı atar ve gelen renkteki bir çubuğu ağaçtan dikkatlice çekip alır.
Turuncu.
Bir saniye.
Gel mesela diyelim, onu alacağım.
Ama oyunun kurallarını okuyorum. Önce dinlemelisin.
Tamam. Ben şunu.
Arkadaşlarıyla beraber öğreniyoruz oyunu. Tekrarlıyorum. Oyuncu zarı atar ve gelen renkteki bir çubuğu ağaçtan çeker. Çubukları çekmeye mümkün olduğunca en üstten başlanır diyor.
Burada.
Tamam mı? Çubukları çektiğiniz sırada düşen maymunları alırsınız diyor. Sen, senin tarafına alacaksın.
Buraya mı?
Aşağı düşerse maymun kendi önüne koyacaksın.
Ağaçta zarda çıkan renkli çubuk kalmamışsa pas geçilir diyor. Bu en güzel tarafı. Çünkü maymunları düşürmemeye çalışıyoruz. Amacımız o. Tüm maymunlar ağaçtan düşene dek oyuncular saat yönünde sırayla zar atmaya ve oyuna devam etmelidir diyor. En az maymun alan oyuncu kazanır. otuz tane maymun var. Bakalım kimde en az maymun kalacak. Anlaşıldı mı oyun kuralları? Evet arkadaşlar, hadi başlıyoruz. Elif başlıyor. Amacımız en az maymunu almak. Çubuklar bittiğinde oyun biter. Başla. Zar yere gitti. Tekrar at. Yeşil. Bir yeşil çubuk çek. En üstten başlanır. Süper. Hiçbir maymun düşmedi. Arkadaşlar zar fırladı.
Bir daha.
Zara bir kutu bulsak daha iyi olacaktı sanki. Bana da yeşil çıktı. En üstte yeşil var mı? Yok. Şurada bir yeşil çektim. Oy, bir çubuk daha düştü.
Çabuk.
Onu takayım yerine dur. Arkadaşlar çubuklar o kadar çok ki düşüyorlar. Hadi sıra sende. Oyunu kim kazanacak bakalım. Pembe.
Be.
En üstten pembe çubuk çek. Hadi birkaç maymun düşür. Hiçbiri düşmedi arkadaşlar. Turuncu.
Demek ki ben saçlıyım.
Turuncu değil mi?
Evet. Turuncu.
Çekiyorum. Ay arkadaşlar iki maymun düştü.
Benim önüme mi geldi?
Ver onları bana. İki maymun bende. İki tane maymun düşürdüm. At zarını. Çok güzel oyun Elif. Pembe. En üstte bir pembe var. Çek onu. Ta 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 tam. Ah, bir tane düştü.
Ama sende iki var.
Arkadaşlar baksanıza şunlara nasıl takıldılar orada.
Ben önde gidiyorum.
Görüyor musunuz? Elif çok şanslısın.
<laughs> Sen pembe.
Pembe. Şu pembeyi alayım ben de buradan. Düşmeyin. Oh, hiç düşürmedim arkadaşlar. Şu an benim iki maymunum var. Elif'in bir. Amaç az maymun düşürmek.
Turuncu.
Bakın uçacaklar şimdi. Oh, iki tane düştü. Al bakalım onları.
Aa, sen önde gidiyorsun.
Evet, şu an benim iki maymunum düştü. Elif'in üç maymun düştü. Çok heyecanlıyım. Yeşil.
Umarım iki tane daha sana.
En üstte yeşil yok. Şuradan çekeyim hadi. Arkadaşlar çekmeyi en üstten yapmalıyız. Oyunun amacı o. Evet, hiç düşürmedim. Bütün çubuklar bitene kadar oynayacağız. Turuncu geldi. En üsttekini çek, en üsttekini, süper. Çek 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 çek. Hayır, oradan çekmeliydin. Oo, üç tane maymun düştü hadi. Arkadaşlar şu an önde gidiyorum. Pembe. Şunu çekeyim bari. Oh, maymun kuyruğundan takıldı valla. Hadi bakalım hangi renk gelecek? Yeşil. Çek bakalım bir yeşil. Dikkat, çekersen hiç düşmeyebilir. Of, hiç düşürmedi gerçekten arkadaşlar. Sıra bende. Pembe. Pembe de biraz zor bir renk.
Bu
Of, bir maymun düştü arkadaşlar. Şu anda üç maymunum var düşen. Elif zarı fırlattı. Uzaya gitti zar. Pembe. Yukarılarda kalmamış. Şu aşağıdan çek bir tane. Çok şanslı bir renk geldi Elif sana. Sıra bende. Yeşil. Şu galiba boşta duruyor. Yeşil aldım. Sana da yeşil çıktı.
yeşil.
Çek bir yeşil. Dikkatli çek. Arkadaşlar hiç maymun düşürmedi, gördünüz mü? Yeşil bana da çıktı. Şuradan çekeyim.
Yeşil yeşil biliyorsun baba.
Oo, bir maymuncuk düştü. Ver o maymunu bana. Ağaçtan bir maymun düşürdüm arkadaşlar. Yeşil.
Yeşil.
Hiç düşmedi mi? Of.
Ya boş seçtim.
Boş, boş çubuğu seçtin değil mi? Turuncu gelmesin de, çünkü turuncuda çok maymun var. Onlar kesin düşer aşağıya. Nedir bu? Pembe. Şurada bir pembe boş çubuk var.
Hayır, ona ona ona.
Tatam. Arkadaşlar. Turuncu. Hadi yukarıdan çek, yukarıdan. Aa, iki maymun. İki maymun, iki maymun. Ama oyunun kuralı ne diyordu? Yukarıdan çekmelisiniz diyordu renkleri.
Ama sen aşağıdan çektin.
Ama benim pembem yoktu yukarıda. Neyse hadi. Turuncu. Arkadaşlar ben oyunun kuralına göre oynayacağım. En üstteki turuncuyu alıyorum.
<laughs>
Hiç düşmedi. <laughs> Hiç düşmedi.
Ya.
Turuncu mu? Hadi bakalım o yukarıdaki turuncuyu al. Arkadaşlar hiç düşmedi bunda da. Bakın şuraya geldi, kaldı, takıldı. Of. Pembe. En üstteki pembe bu. Çektim. Bir tane düştü. Alabilir miyim maymunumu? Gel maymun.
Eşit biterse sevineceğim diyeceğim.
Bakın belki eşit de bitebilir. Beraberlik de olabilir. Bu oyun biliyor musun dört kişiyle de oynanabilir. Böyle saat yönünde dolaşıyorsun.
Biliyorum.
Süper olurdu böyle birkaç kalabalık olsaydık. Yeşil. Çek bakalım. Bir üstteki yeşil çek. Bir üstte bak yeşil var. Bir üstte. Onu çekersen düşer. Sana yardım edeyim. Çek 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 çek. Yes! Üç tane.
Demek ki bana hilelik yapıyorsun.
İnşallah turuncu gelmez Elif.
İnşallah gelir.
Yeşil. Arkadaşlar bir maymun var burada. Düşmek zorunda. Yapacak bir şey yok. Turuncu. Şu üst, en üstteki turuncu bir çekiver canım bakalım. En üstteki, en üstteki ne? Arkadaşlar mızıkçılık yapıyor. Oyunun kuralı böyle değil. Yeşil geldi. Gördüğünüz gibi yeşil çubuk kalmadığı için ben pas geçiyorum. Sıra gene Elif'te. Bu oyunda pas geçmek. Bu oyunda pas geçmek iyi bir şey Elif.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir daha atar mısın lütfen? <laughs> Arkadaşlar Elif oyunu kaybedeceğini anladı. Zarı fırlatıyor. Pembe. Hadi bakalım. Aa, pembe kolaymış. Neyse bir tane düştü gene. İyidir. Arkadaşlar bir pembe, üç, üç tane turuncu çubuk kaldı. Turuncu çubuğu kim çekerse şu anda gerçekten başı belada maymunları yere atar. Derken turuncu geldi.
Şunu çek, şunu.
Mecbur onu çekmeliyim. Of, iki maymun düştü.
Bak bir tanesi asılı.
Ama neyse diğerleri asılı kaldı. Şimdi turuncuyu çeken biraz zorlanır. Pembe. Elif son pembeyi aldı. Şu an sadece iki turuncu çubuk kaldı. Bakalım bu maymunlar düşünce tabii ki oynarız.
Bir tur daha oynar mıyız?
Bu maymunlar düşünce of arkadaşlar turuncu geldi. <laughs> Bunu almalıyım. Bir sürü hayvan var.
Ee, hadi.
Şuradan çekersem biraz az düşebilirler. Şimdi hepsi birden düştü. Biri senin oraya geldi galiba.
Evet, alayım mı onu?
Gönder. Hayır hayır bana. Hadi at bakalım. Bir maymun kaldı arkadaşlar ağaçta gördüğünüz gibi. O da turuncuda. Yeşil pas. Ver sıra bende. İnşallah turuncu gelmez. İnşallah turuncu gelmez. Turuncu. Uf.
En çok biriken sende olur şimdi.
Arkadaşlar son maymunu da düşürdük.
Ben kazandım.
Şimdi sayacağız. Oyunda otuz maymun vardı.
Ben sayayım mı?
Gelin sayalım. Kim daha az maymun düşürmüş?
Önce ben sayacağım.
Say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Arkadaşlar on üç Elif'te. Galiba hesaplamalarıma göre ben kaybettim. Gelin bir de benimkileri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört ve on beş ve on altı. Ben kaybettim.
<laughs> Hadi şimdi.
Ama bir tane bir tane maymunumuz kaybolmuş. Oyunda otuz maymun olması lazım. Nerede o maymun? Kutuda kalmış bir tanesi.
Evet.
Olsun. Şimdi onun yerine koyarız. Hadi şimdi arkadaşlara bir bay bay yapalım. Biz seninle bir oyun daha oynayalım. Çünkü çok eğlenceli.
Arkadaşlar bay bay. Bugünkü videomuza abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
Çok eğlenceli bir oyundu. Umarım siz de alıp oynar ve çok eğlenirsiniz bizim gibi. Biz şimdi Elif'le biraz daha oynayacağız. Çünkü oyuncağı henüz yeni açtık. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup bize like atabilirsiniz. Destek olmak için.
Bir şey yapacağım.
Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bir şey yapacağım.
Maymunlar düşerken bay bay.